Değerli basın emekçileri, bugün 14 Mart Tıp günümüze ve tıp haftamıza yönelirken şiddetsiz, güvenli, güvenceli, demokratik bir yaşam dediğimiz ve 14 talebi dile getirdiğimiz bir basın çağrısıyla sizleri İstanbul'daki 16 Mart Büyük Hekim Yürüyüşü'ne davet edeceğiz. Bu konuda Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyimiz ve oda başkanlarımız bugün aramızdalar. Basın açıklamamızı ve çağrımızı yapmak üzere Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanımız Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı'ya sözü bırakıyoruz. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum sevgili hocam. Değerli basın emekçileri, tabip odalarımızın değerli emek veren hekimleri, hoş geldiniz. Bir 14 Mart'ta daha bir arada olmak için evet 16 Mart'ta İstanbul'daki büyük buluşmada olacağız ve elbette şiddetsiz, güvenli, güvenceli, demokratik bir yaşam talebimizi bir kez daha bu kez İstanbul'dan haykıracağız. Tabii Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bildiğiniz üzere sık sık sağlık çalışanlarının özlük hakları ile ilgili söz verdikleri ancak yapamadıkları bazı konular olduğunu ifade etmektedir. Örneğin hekimlerin emekliliğine dair ek göstergenin en düşük 6400'e çıkarılması, sağlık çalışanlarının sabit ücretlerinin hak kaybı olmadan emekliliğe yansıtılması, sağlık çalışanlarının taban ücretinin pratisyen hekimlerin 1/3 olması, nöbet ücretlerinin düzenlenmesi, uzman aile hekimlerinin taban ücretinin uzman hekimlerle aynı düzeye çıkarılması, aile sağlığı merkezlerinin kamu tarafından yapılarak kiradan kurtarılması gibi eksikleri olduğunu ve bunları gerçekleştireceğini ifade ediyor. Ancak belirtilen konuların hiçbirine geçtiğimiz günlerde meclisten olduğu gibi geçen ve resmi gazetede de yayınlanan kanunda yer verilmediği gibi hekimlerin, sağlık emekçilerinin şiddet ve güvencesiz çalışma gibi sorunlarına da öncelik verilmemiştir. Bu kanunun önceliğinin sağlık çalışanlarına baskı ve sağlık alanındaki özel sermayenin çıkarları olduğu açıktır. Halk sağlığına zararlı ne varsa torbaya atılan bu kanunda sağlık emekçilerini de köleleştiren bir düzeni yerleşik hale getirmek amaçlanmaktadır. Son yıllarda hazırladığımız sağlıkta şiddet, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, fiili hizmet süresi zammı, öğrencilerin özlük hakları düzenlemeleri, tüm ücretlilerin emekliye yansıması, 7600 ek gösterge, Emekli Sandığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin aylıklarında iyileştirme yapılması ve eşitsizliğin giderilmesi gibi kanun tekliflerini ısrarla meclisteki partilere sunduk. Ancak ne yazık ki mecliste gündeme dahi alınmadı. Elbette bu torbanın içinde bütün toplumun sağlık hakkını yok sayan ve bizleri aba altından artık çıkardıkları sopalarla tehdit eden tüm maddelerin Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi için elimizden geleni yaptık, yapıyoruz. Şimdi de 14 Mart'a giderken 14 talebimizle yeniden hatırlatıyoruz. Türk Tabipleri Birliği'nin sağlıkta şiddet yasa teklifi, şiddetsiz, güvenli çalışma ortamları için mekansal önlem önerileri kabul edilmelidir. Güvenli çalışma ortamlarının sağlanması idarecilerin sorumluluğundadır. Şiddet olaylarında idarecilerin sorumluluğu öncelikli olarak dikkate alınmalıdır. Hekimlerin, sağlık emekçilerinin dinlenme koşulları, sağlık hizmetinde hataya sevk etmeyecek şekilde yeniden düzenlenmelidir. Doktor dinlenme odaları, emzirme odaları, kreş her sağlık kurumunda yeterli sayıda ve ölçüde sağlanmalıdır. Nöbet ertesi izin idarecilerin insafına terk edilmemelidir. Pandemilerde pandemiye yol açan hastalık sağlık emekçileri için illiyet bağı aranmadan meslek hastalığı kabul edilmelidir. Sağlık emekçileri için fiili hizmet süresi zammı 120 gün olmalıdır. Hekimlerde ek gösterge üst sınırı 7600'e yükseltilmelidir. Tüm sağlık emekçilerine hakları olan, hiçbir koşuldan negatif etkilenmeyen, emekliliğe yansıyan, gerçek enflasyona uygun, insanca yaşayabilecekleri tek kalem maaş verilmelidir. Emekli Sandığı, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli aylıkları arasındaki uçurum giderilmeli, tüm emekli hekim aylıkları yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalı, tüm hekimler emeklerinin hakkı ölçüsünde emekli ikramiyesi alabilmelidir. Biz vergide adalet istiyoruz diye eylemlere başladık ve bir kez daha tekrar ediyoruz. Vergi dilimi üst sınırı %15 olmalıdır. Muayene süreleri bilimsel ve nitelikli sağlık hizmeti gözetilerek düzenlenmelidir. Acil servislerde yeşil alan kaldırılmalı, poliklinik hizmetinden vazgeçilmelidir. Sağlık ortamına dair düzenlemeler Türk Tabipleri Birliği ve ilgili sağlık emek meslek örgütlerinin görüşleriyle yapılmalıdır. Atamalar bilimsel ölçütlere ve liyakate dayalı olmalıdır.
Tıp fakültesi ve tıpta uzmanlık eğitimi kontenjanları eğitimin niteliği gözetilerek azaltılmalıdır. Koruyucu sağlık sisteminin öncelendiği güçlü ve bölge tabanlı birinci basamak, basamaklandırılmış ve parasız bir sağlık sistemi inşa edilmelidir. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi olarak bu 14 talebimizi bir kez daha tekrarlıyoruz ve bundan sonrası için de bu taleplerin arkasında olacağımızı ve mücadelemize devam edeceğimizi duyuruyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Şimdi tabip odalarımızın başkanları.